Aa, Allah benim belamı versin.
Ilgaz! Ilgaz, Ilgaz, Ilgaz yapma yalvarırım yapma lütfen, lütfen dur. Dur yapma dur. Dur.
Söylesene nasıl durayım? Görmedin mi nasıl titriyordu, kuş gibi titriyordu.
Gördüm, gördüm.
Sırf benim yüzümden orada. Kardeşim olduğu için orada. Hep aynı şey geliyor başıma, sevdiklerimi, ailemi koruyamıyorum.
Ilgaz bak böyle yaparak alamayız oradan biz Defne'yi, lütfen yapma. Lütfen.
Hep aynı şey başıma geliyor. Yine burada kahroluyordum sen kaçırıldığında.
Bak bana, bak beni kurtardın onu da kurtaracağız tamam mı? Ha, tamam mı? Onu da bulacaksın. Neyi düşünüyorsun? Hala Onur'un mu, doğruların mı mesele? Evet, gerekirse kardeşin için bir suçluyu serbest bırakacaksın. O damat buradan elini kolunu sallayarak gidecek ve sen kılını bile kıpırdatmayacaksın. O adam buradan çıktığı anda belki de kaçıracaklar, bir daha hiç bulamayacaksın zaten. Ilgaz, bu da senin sınavın. Gördüğün gibi adalet her zaman yerini bulamıyor. Öyle olmuyor yani. Bunu da öğreneceksin. Ayrıca hiç kimseyi umursamayacaksın. Kim ne söyler diye de düşünmeyeceksin.
Defne için her şeyi yaparım. Yapacağım da. Salim bırakacağım.
O zaman? Hayır madem iknasın ne bekliyoruz şu an? Niye harekete geçmiyoruz?
Ama senin suratına bir daha nasıl bakacağım onu bilmiyorum.
O da senin gerçeğin Ilgaz.
Ceylin, özür dilerim. Bütün katıldığım için, her şey için. Seni kırdığım için, suçladığım için, her şey için özür dilerim. Beni affedebilecek misin bilmiyorum.
Hayır. Tek istediğim Defne'yi bulman.
Babam nasıl, iyi mi?
Söyledim ya telefonda. İşte.
Yani konuştun gördün ya, sence nasıl?
İşte adamın elini görmüş, tırnakları boyalıydı diyor.
Nasıl yani boyalıydı?
Yani olur ya böyle kuaförler uzun süre saç boyayınca kına gibi durur kahverengi öyle.
Kuaför müymüş yani adam?
Sanırım.
Ya savcım, Balkan kökenli kuaförlerin olduğu yerlere mi baksak ya?
Bu Ankara'daki bombaya bulaşanların dosyasına Tolga bakacak demiştin değil mi?
Evet evet bakıyor savcım.
Tolga!
Buyurun savcım.
İncelediğin dosyada mesleği kuaför olan var mıydı hiç?
Yok, hayır.
Ne yapıyoruz abi?
Saat on iki. Ona bakmaya da vakit yok.
Ayten Hanım var. Ayten Hanım var ya sizin alt komşunuz. Hani öncesinde hemşireydi, şimdi kuaförlük yapıyormuş, manikürcülük falan yapmış hatta. O bilebilir. Gerçi e, şu an o işi yapmıyor bildiğim ama kadının elinden her iş geliyor anladığım.
Sor bakalım.
İyi misin?
Sen gördün mü?
İzliyordum.
Abi bu İvan'ın ablası Maria var ya, konuşacağım demiş.
Defne'yi görmüş mü? Bir şey söyledi mi?
Yok yani onu bilmiyorum ama bildiğim ne varsa anlatacağım demiş.
Tamam, sorguya sen gir. Kardeşinin öldüğünü biliyor mu?
Evet anlat bakalım.
Memlekette benim çocuklar var. Babaları yok. Onlara bakmak için geldim ben, kardeşlerim burada diye.
Şu kaçırma olayına gelelim hadi.
Kızım hasta. Para lazım. Dimitri çok para var dedi. Ben de tamam dedim.
Kimmiş bu Dimitri?
Abim en büyüğümüz. İvan da en küçüğümüzdür.
Nerede buluruz biz bu Dimitri'yi?
Biz onu bulamayız. O bizi bulur.
Allah Allah, o nasıl oluyormuş?
Ben gül fotoğrafı koyarım sosyal medyaya. Bilir görüşmemiz gerek. Maçka Parkı'nda buluşuruz.
Getirin bakalım şu hanımefendinin telefonunu. Koyalım şu gül fotoğrafını.
Hemen görür mü?
Hı hı.
Evet. Defne'yi sen kaçırdın.
Eve götürdüm. Orada kaldık. Hava kararınca Dimitri gelip aldı. Ama ben bilmiyorum nereye götürdü.
Sen şimdi hiç bilmiyor musun yani? Kardeşin ne yer, ne içer, ne iş yapar?
Neye hazırlayacak? Serbest bırakacaksınız o yüzden değil mi?
Gidecek ama öylece değil.
Ne diyorsun Ilgaz? Adamlar takip yok dedi, duymadın mı? Ya bu adamlar manyak, burada bomba patlattılar, bomba. Babanın durumu ortada, Defne ellerinde, yapamazsın.
Takip cihazı takılacak.
Ya delirme, delirme.
Defne'yi tehlikeye atacak bir şey yapmam, merak etme. Defne'yi alacağız, Salim'i de ensesinden tuttuğum gibi adalete teslim edeceğiz.
Yine adalet, yine adalet. Ya küçücük bir çocuğun canı söz konusu şu an.
Ceylin, babam hala hastanede. Bir tane genç kız öldürüldü. Demin burada iki saat önce bir adam öldü. Ne yapacağız? Hepsine neden olan insan da o ve cezasını da çekecek. Telefonun sessizde değil değil mi? Her an arayabilirler.
Yok değil, hatta son seste. Ilgaz, mesaj geldi. Bak, bakmadım.
Ne diyor?
Ne yazıyor?
Hipotermiye girmesine kırk dakika var. Koş savcı koş.
Defne'yi bulmamız için kırk dakika var. Yoksa ölecek.